Merhaba arkadaşlar, Yap Yap kanalına hoş geldiniz. Bugün hep beraber hayatımızda 10 numara bir tecrübeyi yaşayacağız.
Bu ne ya?
Bugün takma kirpik takacağız gözlerimize. Ama gerçekten içimde bir heyecan, bir korku, bir telaş hepsi.
Doğal olarak. Benim de. Bir stresliyim şahsen.
Bunu bir tek üçümüz deneyimleyeceğiz.
Değil mi?
Tuğçe bize
Evet.
Tabii.
yardımcı olacak bu konuda.
Evet. Bugün Melih'in kirpikleriyle kendi kirpiklerimi takacağım.
Bir şey söyleyeceğim. Videoya başlamadan Tuğçe bir şey söyledi. Tekrarlar mısın Tuğçe'ciğim?
Evet.
Kirpikleri zaten çok yoğun arkadaşların. Çok güzel kirpikleri var. İhtiyaçları yok da işte deneyecekler.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Ben niye buradayım? Niçin geldim?
<laughs>
<laughs>
Şimdi başlayalım mı?
Alper'le mi başlıyoruz?
Alper'le tabii ki.
Benimle mi başlıyoruz öyle mi?
Ama böyle daha kolay olur şimdi.
<laughs>
Solunda sen varsın ya sağ el.
Heh, tamam. Madem öyle. Madem öyle Tuğçe.
Bu arada bunların kendi yapışkanı var galiba için Tuğçe.
Ya var ama biz tabii ki
Gerek yok dedi.
Gerek yok mu?
ayrı şey yapacağız. Dur.
Ha, bunlar kendinden yapışkanlıymış bu arada biraz. Bir de yapışkan da veriyorlarmış içinde.
Evet. Hı hı.
Japon'la yapalım dedik ki.
O çıkıyor ya.
Hiç çıkmasın.
Daha...
Bir şey söyleyeceğim.
Elle çatırt diye çıkıyor ya.
Ya zarar vermeden çıkarmaya çalışıyorum da. Kirpik takmak iyice bir iş. Birazcık aşağıya bak. Ya güldürmeyin çocuğu.
Sen nasıl arkadaşsın Tuğçe? Şu duruma gelecek miydik Tuğçe sen?
<laughs> Hayatımda gördüğüm en çirkin şeylerden bir tanesi.
Ya yapmayın.
Ben seni kahveye götürüp tesbih sallatıyor mu? Ha?
Bak senin yüzünden kirpik dibine takamıyorum.
Oha. Yalnız oldu ha.
Hı.
Olacak tabi oğlum lan. Eşek gözlüyüm ben.
Hayır, oldu derken yakıştı. <laughs>
Yakışacak diyorum.
Dur bak şurası yapışmadı. Ya güldürmeyin çocuğu.
Melih bir gün hesaplaşacağız seninle, biliyor musun?
Çok kırpma, çok kırpma. Çok kırpma. Diğer tarafına. Diğer tarafına tak.
Böyle bir şey olamaz ya.
Hadi diğer tarafına tak.
Bir <laughs> yıkadı gülmekten yıkadı. Her yerimi yıkadı.
Kırpma gözünü canım.
Peki doktor hanım. Peki doktor hanım.
Ben dayanamam ki öyle gözümü kırpmadan.
Beni sadece bu konuda mutlu eden ne Tuğçe biliyor musun? Bunu senin yapmış olman. Melih muhtemelen şuraya takmıştı şu an.
<laughs> Evet, evet. Müthiş.
Aynada gerçekten çok çirkin gösteriyor.
Müthiş.
Ben bir indir de kamera.
Ben miydim sevgilimi çalan?
<laughs> Kamera görsün, dur bir.
Anladım dostluklar ya.
Maskara sürmek
Evet
Evet
ister misin?
arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
arkadaşlar, bir videomuz daha <laughs> sonuna geldik.
Beyler, olayın rengi değişir. Çirkinleşirim. Böyle daha çok...
Ay.
Hoşçakalın.
Ne lan? Hoşça kal falan yok.
Kardeşim yalnız bırakmam. Tamam gel.
İyi hadi Melih de yapsın o zaman hadi.
O zaman yer değiştirin.
<laughs>
Ha, yer değiştirelim.
Only you.
Kalk hadi kalk.
Bu arada kirpik benim alnıma değiyor sanki şu anda.
Hareket etmeyin. Çünkü çok kıpırdadınız ve yerine oturmuyor tam olarak.
Çok uzun. Göreceğim şimdi seni ben Melih Melih. Bakayım.
Sinirim bozuldu ya.
Bu nedir ya?
<laughs> Bir de kirpiği. <laughs> Ya bir de Melih'te
Lise mezuniyetine giderken ben.
şey var bir de bak, senin göz kapağı alanın var.
<laughs> Ben görümce. Enişte.
<laughs>
Vallahi Melih şu gözünün üstüne bir yeşil ya da mor far. Of. Kardeşim ona bak. Benim ihtiyacım yok. Çünkü senden daha güzelim kardeşim. Allah Allah.
Nasıl?
Bakayım.
Ya bayağı Türkan Şoray kirpiği şu an.
Peki bak bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Ya normalde takmazsın.
Heh.
Ama gözünün rengi ortaya çıktı mı?
Çıktı.
Ha?
Çıktı. Harbiden çıktı. Ama ne alaka yani kirpikle bu? Ben onu anlamadım yani.
Bilmiyorum bence.
Alper.
Ay ben de göreceğiz.
Evet arkadaşlar, bir videonun.
Ben bir şey diyeyim mi? Alper'e en çok yakışacağını düşünüyorum yani.
Evet. Sen daha önce takmıştın zaten değil mi?
Ne takacağım ya?
Bir tiyatro oyununda mı ne?
<laughs> Ne takacağım ya?
<laughs> Allah Allah.
Şimdi şöyle. Senin bayağı dönmen lazım.
Yok muydu Alper öyle bir şey?
Ha, Alper bir tiyatro oyununda falan sanki yapmıştı ya.
Evet, şöyle duralım.
O Snapchat.
Arkadaş da görsün.
<laughs>
Nasıl duracağım? Heh, böyle yapalım.
İstediğin gibi yer değiştirebiliriz Tuğçe. Hiç önemli değil.
Ay. Bu çocuğun da göz kapağı ne kadar büyük böyle.
Gözler büyük bende direkt.
Tamam.
Alper.
İniyor bak, yaş iniyor şu an burada.
Alper bak.
Bak görüyorsun, ağlıyorum şu an. Hani şaka değil.
Alper bu.
Nasıl?
Çok iyi.
Nasılım?
<laughs> Nasılım?
Oğlum olmuş lan.
En son oğlum çok iyi.
Bence bir tek kirpikte kalsın arkadaş.
Abi. Bence de.
Diğer türlü çok zorlanacağız çünkü. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim.
Hayır, ona da tak.
Alper tak tak.
Oraya dönmek biraz
İyi hadi.
Bir şey olmaz ya.
zor oluyor mu?
Birine benzedi ama kime benzedi çıkartamadım.
Ben de onu düşünüyorum, yemin ederim onu düşünüyorum.
Ha? Birine benzedi ama kime benzediğini çıkartamadım.
Allah Allah.
Valla.
Allah Allah.
Anneme benzemiş olabilirim şu an. <laughs> Hani olsa olsa.
Yok.
<laughs> Ay ağlayacağım. Benim düştü mü?
Yok.
Aman kardeşim hafiflik hissettim.
Ya şu an alışmış olmanız gerekiyor kirpiğe.
Alıştım canım ben, bitti.
Ya ilk zamanda bir ağırlık yapıyor ama sonradan.
Kirpik bana alışamadığın için diyorsun. <laughs> Sen de seveceksin.
Benim gözde bir yanma var. Bu normal mi?
Evet.
Sen çünkü çok kırpıştırıyorsun. Aa!
Aa, mındar oldu. Kirpik, kirpik gitti, mındar oldu.
Yok yok, hiçbir şey olmaz.
Ben benimkini veririm, rahat ol sen ya.
Hiçbir şey olmaz.
Vallahi sen rahat ol.
Hiçbir şey olmaz.
Gider alır gelirim 2 saniye içerisinde.
Ay ay. Ah Melih, vah Melih.
İskender sivri zeka.
Ya da herhangi bir şey olabilir.
Bir dakika aç gözünü.
Yalnız Alper'e harbiden iyi oldu ya. Alper.
Evet tamam.
Susan.
Bir şey söyleyeceğim. Benim göz yapıştı.
Yok yapışmaz. Sana öyle geliyor. Senin kendi kirpiğine yapıştı o çünkü.
Kardeşim. Ya senin de gözün.
Bir bak şöyle güzel Alper.
Güzel.
Bir şey söyleyeceğim. Gözler yaşardı bende ya.
Evet.
Bir de kameraya bakar mısın Alper'cim?
Ama yakışması hiç hoşuma gitmedi. <laughs> Yani keşke yakışmasaydı.
<laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar, biz bugün ilk defa bunları takmayı denedik. Ben de ilk defa çıkarmayı deneyeceğim. Kolay çıkıyor mu diye.
Çıkar çıkar. Bir şey yok.
Oha.
Böyle hep beraber bir fotoğraf çekilseydik keşke.
Ah. Ha? Neyse yani çıkabildiğine ben sevindim.
Aa, çıkıyor ya.
Çok rahat çıkıyor.
Tabii ki çıkıyor.
Çıkıyor mu?
O zaman bunlarla kavgaya
İnşallah Alper'inki...
Daha tam kurumadı.
falan girilmez.
İnşallah <laughs>
Yani bir mevzu çıksa.
Yani yok, kavga etmezler zaten seninle.
İnşallah seninki fazla yapışmıştır da çıkmaz diyorum. Ama çıkar herhalde.
İnşallah.
Çıkıyor çıkıyor.
Neyse ben videodan sonra...
<laughs>
Ben sana makyaj temizleme suyu vereceğim.
Evet peki.
Arkadaşlar bir bak, buraya yapışabiliyormuş bu arada bak.
Aa.
Arkadaşlar bir videodan sonra geldik.
Aa.
Kendinize iyi bakın.
Kaşımın ortasına yakışır ha. Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Bakayım yapışsana mı? Kaşın ortasına yapıştırıyor.
Maskara da sürebilirdik ama. Of.
Ha?
Yapıştı mı kaşımın ortasına?
Yapıştı.
Zaten arada arada var ya, gerek yok.
Senin saçını başını yok. Kestik burada, görüşürüz.
Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.